Evet arkadaşlar. Bir vlogla daha, bir vlogla daha, bir vlogla daha beraberiz. Bugün hiçbir şey düşünmeden açtım kaydı. Çünkü şu an eve dönüyorum. Karaköy'de oturduk, balık yedik. Bizim iş arkadaşlarıyla. Şimdi ben dönüyorum eve. Açtım kamerayı her zamanki gibi. Bakalım ne anlatacağım. Ben de merakla bekliyorum. <laughs> Düzenli yemeye başladım artık, onu anlatayım size. 85 kilolardayım. Artı eksi o civarlarda. Ulan ne güzel nargile koktu. 85 kilolardayım. Tam diyet değil de ilk önce yeme düzenini düzene sokuyorsun. Günde 2 öğün yiyorum. Bir öğlen 12'de yiyorum. Kahvaltı yapıyorum, zeytin peynir. Bir de akşam 6'da falan normal yemek yiyorum. Ekmek yemiyorum. Şeker ve tuz yok. Şekeri sadece çay içerken atıyorum. O da içemiyorum yani. O kadar da 10 kilo vereceğimize 8 kilo verelim. Bir şey olmaz. Neyse artık. Yani onu şey yapamam. Mümkün değil. Bırakamam yani şekeri. Çaydaki şekeri. Onun dışında kesinlikle şey yok. Yapay yemekler yok. Hazır yemekler, paketli yemekler falan hiçbirisi yok. Tertemiz besleniyorum. Yaklaşık bir ay oldu. Hafiften etki ediyor gibi ama bilmiyorum. Bakalım uzun vadede anlaşılır. Kısa vadede anlayamayız yani. Ama şu an hafiften sanki bir şey varmış gibi sanki. Hani ileride değişiklik olacakmış gibi hissediyorum. Onun haricinde şey yok. Hani şu kiloya düşeyim, bu kiloya düşeyim diye bir hedefim yok ama hem işte yeme düzenini şey yapıyorum. Yeme alışkanlığını düzenliyorum. Hem de işte biraz sağlıklı beslenme diyelim. Çünkü çok yiyordum ya abur cubur. Sürekli sürekli abur cubur. Olmuyor. İyi yeniyor da yani. Ne anlatacaktım ulan? Bir şey anlatacaktım. 10 saat ışıklarda beklerken unuttum ne anlatacağımı ya. Neyse hafta sonu bakalım. <clears throat> Biraz verimli geçirmeyi planlıyorum. 2 tane video çekmeyi planlıyorum. Bir tanesi kask yıkama. Kask yıkama. Bir tanesi de 2018 Forza ile 2020 Forza'yı kıyaslama.
Olacak. Bakalım şeyin pratiğini yapacağım. 2018-2020 kıyaslamanın. Bugün yaparım muhtemelen. Cumartesi kask yıkamayı yaparım diye tahmin ediyorum. Pazar günü de karşılaştırma videosunu çekerim. Çünkü o hem pratik lazım hem biraz daha uzun sürer. Gerçi şey de uzun sürebilir ya. Kask yıkama da uzun sürebilir. Nasıl yapacağıma ona da karar vermedim. Evde mi çeksem, garajda mı çeksem, nasıl yıkasam ona bir bakacağım. Bu akşam ikisinin de şeyini yapacağım. Planını yapacağım. Hafta sonu iki tane video patlatmayı düşünüyorum. Boş yapma gelmeye devam edecek. Onda bir sıkıntı yok. Boş yapma çünkü en sevdiğimiz seri. Tek serimiz. <laughs> Boş yapma gelmeye devam edecek çünkü zaten çekiyorum yani hani. Ekstra bir şey yok. Zaten çekiyorum. O yüzden gelmeye devam edecek. Öyle gelecek yani bu boş yapma serisi. Onun haricinde de güzel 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 videolar çekeceğim. Çekmeyi planlıyorum. Yani işte çektikçe de hem bana tecrübe oluyor. Hem de size güzel şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Sırayı bozmayın. Şey vardı ya, onu inşallah silmemişimdir. Burada çekmiştim. Adam polislerini falan basıyordu böyle bisikletle. Onu inşallah silmemişimdir. Çünkü bayağı video sildim. Onu inşallah silmemişimdir. Eskilerden. Çünkü mikrofon... Aa, onu muhtemelen sildim ya. Ay, şu an aklıma geldi. Çünkü mikrofon çalışmıyor diye şey yapmıştım. Yani böyle. Kapatayım burada. Ya çünkü bilmiyorum ya. Bir yere kadar böyle içimden geliyor. Bir yerden sonra hani bitiyor. O bitiş noktası tam bu nokta. Önümüzdeki videolarda, bir dahaki videolarda şey yaparız. Abi çok zorluyorsun be. Bak ben bu kadar zorlamıyorum işte. Bu her yeri zorluyor. Bir dahaki videoda görüşürüz kankalar.